Mothers Instinct, annelerin içgüdüsü Oscar ödüllü iki yıldız oyuncuyu aynı filmde izleme fırsatı sunuyor. Her şey bir yana bu filmi sadece Anne Hathaway ve Jessica Chastain'in muhteşem performansları için bile izleyebilirsiniz. Filmde yan yana evlerde oturan Celine ve Alice isimli iki annenin 1960'larda geçen hikayesini seyrediyoruz. Bunlardan bir tanesinin 7 yaşlarındaki çocuğu trajik bir kaza sonucu ölür.
Yep.
Max is gone.
Bu ölüm sonrasında bu iki anne arasında suçluluk, şüphe ve paranoya duygularının yoğun olarak yaşandığı, karanlık duyguların açığa çıktığı bir süreç başlayacaktır. Bilinmezlik ve karmaşa dozu yavaş yavaş artan film senaryosu hem izleyicileri ikilemde bırakmayı hem de onlara gerilim dolu anlar yaşatmayı başarıyor. Film finalde izleyenleri Celine'in gerçekten delirip delirmediği noktasında ikilemde bırakabiliyor. Böylesine inanılmaz bir dönüşümün psikolojik altyapısı neydi? Bence en başta şunu söylemek gerekiyor. Celine kesinlikle en baştan beri bir şekilde kendisini gizlemiş bir katil değildi ya da sonradan delirmedi. Celine ne kocasına ne de komşularına bilinçsiz bir şekilde ve barbarca saldırmadı. Uzun zamana yayılan çok net seçimleri ve davranışları onun çocuğunun tırnak içerisinde katili için bir plan yaptığını gösterdi. Tabii buradaki katil ona göre eski yakın arkadaşı Alice. Şimdi hikayenin derinliklerine inebiliriz.
Celine? Celine?
Öncelikle Max'in ölümü Celine'in dünyasını bir daha onarılamayacak kadar paramparça hale getirmişti. Neden? Çünkü bir anne için muhtemelen hiçbir acı çocuğunun ölümünü görmek kadar yıkıcı olamaz. Bu bir. İkincisi, anlaşıldığı üzere Celine'in bir başka çocuğu daha olmayacak. Hastanede doktorlar kendisine bunu açıkça söylemiş.
Will you have another baby?
No, darling.
Bu detay Celine'in Max'in üzerine nasıl titrediğini ve onu ne derece önemsediğini gösteriyor. Geri kalan yaşamında yeni bir çocuğu olmayacak. Max'in ölümünün Celine'i bu kadar yıkmasının bence en önemli nedeni buydu. Elbette ki bunun kocası da biliyordu ve ilişkileri artık görünüşe göre bir aile olamayacak hale doğru inanılmaz bir hızla evrim geçirdi. Kocası kendisine ilgisiz davranmaya başladı. Sigarasını yaktığı ve derin düşüncelere daldığı şu anda kim bilir neler düşünüyordu. Az sonraki tavırları ve bıçak gibi keskin sözleri eğer hayatta kalsaydı onun evliliği sürdürmeme kararı alacağını gösteriyor. İşte filmin adında geçen içgüdünün bence erkeğe bakan yönü bu. Tekrar ve yeniden baba olmak istemesi onun doğasında var ve artık bunu Celine'le gerçekleştiremeyeceğinin de farkında. Max'in ölümünün meydana getirdiği kırılma gerçekten de çok keskin ve çok derin.
Happy birthday, my love.
Adam daha önce yakın bir zamanda üzerine günler döktüğü kadını bu kez hayatından çıkarmak için hamleler yapmaya başladı.
It's amazing to me how quickly you forgot my son.
Our son.
Ama erkeğin bu değişiminin ve seçiminin ne anlama geldiğini kadın da içgüdüsel olarak çoktan hissetti. Az önceki bakışlarını kaçırmayın. Ama benim Celine ve kocası arasındaki kırılma anı konusunda asıl söylemek istediğim şey şu. Bu sahneye kadar, bu ana kadar Celine'in kocasından vazgeçtiğine yönelik elimizde bir veri bulunmuyor. Damien Celine'i gözden çıkardığını ona hissettirdiği anda aslında kendi ölüm fermanına imza attı. Eski bir hemşire olan Celine bu veda anında kocasına sıkı sıkı sarılıyor dikkat ederseniz. Bu bence çok önemli bir sahne çünkü bu sarılış bize Celine'in aslında kontrolü kaybetmediğini, yani delirmediğini, kocasını hala sevdiğini ancak kendince bir başka çaresi kalmadığı için onu öldürdüğünü gösterdi. Tabii burada dikkatli izleyicilerin aklına şöyle bir soru işareti gelebilir. Celine finalde gördüğümüz üzere Theo'yu evlatlık olarak yanına almak için bir planlama yapıyorsa ki öyle görünüyor, Damien'in yani kocasının bunu kabullenmeyeceğini düşünerek onu öldürme kararı vermiş olamaz mı? Soru bu. Filmi seyrettiyseniz isterseniz videoyu durdurarak bu soru üzerine biraz düşünebilirsiniz. Şimdi cevaba geçiyoruz. Sorudaki detayı yani Damien'in gelecekte Theo'yu evlatlık olarak kabullenmeyeceğini ya da kabullenmeyebileceğini nereden çıkarıyoruz? Evdeki buluşma sahnesinden çıkarıyoruz bunu. Theo tam şurada mutfağa doğru gitmek isterken koltuktan kalktığı zaman Damien'e dokunuyor. Damien'in verdiği tepkiye dikkat, inanılmaz bir şekilde irkiliyor. Celine bunu görüyor tabii ki ve başını öne eğiyor. İşte bu irkilme hareketi Damien'in Theo'ya ve muhtemelen kendi kanından olmayacak başka olası evlatlık çocuklara karşı yumuşak ve kabullenici olmayacağının olamayacağının bir işareti. Bu insan davranışlarını okuma sanatı. Bu noktada muhteşem Hannibal dizisinden Will Graham'ı hatırlayabilirsiniz. Will muhteşem okumalar yapıyordu ve empati yeteneği bir zirveydi. Anladığımız üzere Celine de bu sanatı biliyor. Bakışları bize bunu gösteriyor. İşte soruya dönersek Celine kocasını bunu anladığı için aynen daha önce büyükanne yaptığı gibi aradan çıkarmak istemiş olabilir mi? Cevap şu, hayır olamaz. Celine kocasını kendisiyle bir gelecek düşünmediğine yönelik sinyal aldığı anda öldürmeye karar verdi. Peki bu çıkarımı nasıl yapabiliyoruz? Buna nasıl emin olabiliyoruz? Şimdi bunu biraz açayım.
Hayır, Celine'in amacı baştan beri aynı değildi. Onun planları zaman içerisinde değişim gösterdi. Öncelikle aynen Alice'in söylediği üzere Celine bir manipülasyon uzmanı.
She planned the whole thing. She manipulates people. That's what she does. And you don't even see it.
Bu tarz insanlar adeta bir yılan gibi etrafınızda dolaşır. Sizin zaaflarınızı öğrenmeye çalışır ve zamanı geldiğinde bir yılan gibi usulca ve sessizce zehrini boşaltır. Çevrenizde böyle insanlar olduğuna emin olabilirsiniz. Henüz daha filmin başlarında Celine sadece bir tek kurabiyenin Theo'yu öldürebileceğini öğreniyor.
No, but just one could kill him, and he knows that.
Alice'in bu telaşlı halini nasıl izlediğini görüyor musunuz? Eline inanılmaz bir koz aldı. İşte sonraki ev sahnesinde Theo'yu mutfağa yönlendirmesini bu sahneyle beraber düşünmemiz gerekiyor.
I don't want carrot sticks.
Well, take a look in the kitchen. I'm sure you'll find something on the drain board.
No.
Celine kurabiye yediği zaman Theo'nun ölebileceğini biliyor. Buna rağmen onu mutfağa yönlendirmekte bir sakınca görmedi. Buradan hareket edersek onun henüz Theo'yu evlatlık almak istemediği, çocuğa zarar vererek ya da onun ölmesini sağlayarak hem intikam almayı hem de özellikle Alice'e acı çektirmeyi hedeflediği anlaşılıyor. Bu kurabiye sahnesi sonrasında şu tespitleri yapabiliyoruz. Celine büyükanneyi öldürdüğü sırada onun Theo'yu evlatlık edinme gibi bir amacı yoktu. Avına yani Theo'ya yaklaşıyor, onu intihara sürükleyebilecek manipülasyonlar yapıyordu. Büyükanne işte buna engel olacaktı. En baştaki parti sahnesinde büyükannenin çocuklarla iyi anlaştığını görüyoruz. Celine tabii ki bunun farkında ve manipülasyonlarına devam edebilmek için büyükanneyi aradan çıkardı. Celine kocasını öldürmeye aniden karar verdi. Filmdeki bence tek spontane gelişen ölüm buydu. Celine net olarak en baştan beri Theo'ya zarar vermek istiyordu. Theo'nun zihnine aynen Inception'da görüldüğü gibi ölüm düşüncesini nasıl ektiğini ve onu adım adım intihara nasıl sürüklediğini gördük.
They're in a better place, Theo. And they have each other.
It's a better place. You said so.
Bir fikri ekersiniz, ondan bahsedersiniz manipülasyon yaptığınız kişinin zihnine ve onun yani o fikrin ne zaman ne şekilde ortaya çıkacağını bilemezsiniz. Eğer yeterince dikkatliyseniz Celine'in kullandığı bu fikir ekme yönteminin medyada bazı kişiler tarafından psikolojik harp yöntemi olarak uygulandığını ve bunun işe yaradığını fark edebilirsiniz. Evet, Celine'in Theo'ya zarar verme, hatta onu öldürme amacı taşıdığını bu kurabiye sahnesinde net olarak gördük. Ama sonradan hem kocası ölünce hem de Theo yalnız kalınca düşüncesi değişti. Çocuğu zaten olmayacaktı. Theo'yu evlatlık edinmesi onun için doğru bir seçimdi.